Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu da aktif hale getirerek çekmiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet, yine iğneden tığa bir model hazırlayacağız beraber arkadaşlar. Bakın bu şekilde iğne oyası sıralı bir iğne oyası modelini birebir aynısını yaptık. Kalıp gibi oldu bizim yaptığımızda şu şekilde oldu arkadaşlar. Evet, bizim yaptığımızda bu şekilde oldu. Şöyle tülbentin üzerinde göstermek istemedim. Şöyle boğulma gibi bir renk oluyor arkadaşlar. Aslında ben de oradaki gibi hardal sarısı ve mavi kullanacaktım. Şöyle yapraklarını buna başlamış bulunduk. Burada da çok hoş durdu. Bakın arkadaşlar. E, zincirle trabzanla yapıldığı için kalıp gibi de oldu modelimiz. Çok hoş ve zarif oldu. Sıralı ip koparmayı sevmeyenler için şöyle bir avantaj oldu diye düşünüyorum. Bakın. Uzaktan da tutayım. Evet, modelimiz bu. Şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim arkadaşlar. Şöyle her zamanki gibi ikişer zincir çekerek tülbentimizin kenar tığlama işlemlerini hazırlıyoruz. Şöyle mürdüm rengi, tek renk, beş numarada mürdüm rengi arkadaşlar, altın başak ipimiz. İlk başlarken gibi başlayacağız. Bakın arkadaşlar, şöyle beş tane üçer zincirden tığ battı yaparak modelimize başlıyoruz. E, tığlama işlemleri de altı yüz doksan altı nolu videomda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'un arama kısmına altı yüz doksan altı nolu video yazarak bulabilirsiniz. Şöyle tığ battığımızın içine sık iğne ile sabitledik. üç tane zincir çekiyorum ve tığ battının içine sık iğne ile sabitliyorum. İpimi esnettiğim için zinciri de çok sıkı çektiğimden böyle zürafaya benzer kalıp gibi bir tığ battılarımız oluyor. dört zincir çekiyorum. Hemen şöyle ters tarafına çevirdim. Bir tane ortada bırakıp ikincinin içine sık iğne ile sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Şöyle düz tarafına döndük. Bir defa tığımı doladım. Yuvanın içine giriyorum. iki ve iki. Bakın arkadaşlar, iki zincirle değil de üç zincirle dönmemin sebebi bu beyaz kısmını giderken rahatlıkla arasına girebilmek için. Şöyle diğer trabzanı yapmadan önce de bir tane arasına zincir çekiyorum ki şu kolay arasına girim işlemi olsun. Şöyle iki, iki ve iki alarak üç seferde aldım.
Şimdi arasına yine bir zincir unutmayalım arkadaşlar. Normalde çekmiyoruz ama burada ikinci sırayı beyaz kısmına girmek için arasına muhakkak bir tane zincir çekiyorum. Yine bir dolama artırdım yaprağımızı yaparken. Şöyle dibinde iki, iki çok sıkı çekiyorum ki trabzanlarım fazla büyük olmasın. Kalın ve güzel bir gösterişli olan trabzanlarım olsun. Bakın dört tane oldu. Arasına bir zincir çekiyorum. Tekrar bir dolama artırıp dört tane dolamaya çıkardım tığımın başına. Yine aynı yere dört zincirli yuvanın içine giriyorum. iki, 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 şöyle iki alarak beşinci trabzanımı yaptım. Yavaş yavaş çekiyorum ki arkadaşlar iki tane yaprak göstereceğim. Onda da net anlaşılsın diye. Yine bir zincirimi çekiyorum. Bir dolama artırıp beşe çıkarıyorum. beşe kadar bu şekilde dolama olan trabzan yapıyoruz. Şöyle iki, bakın dibine oturtturdum. Şöyle iki, iki, fazla uzun olmasın ama kalın ve görünüşü güzel bir trabzan olsun diye. O yüzden uzatmadan şöyle sıkı sıkı bakın çekelim. Evet. altı tane trabzanımız oldu toplamda. Başta çektiğimiz üç zincirle beraber arkadaşlar. Şurada çekmiş olduğumuz üç zincirle beraber altı tane trabzandan oluşan bir yaprak hazırladık. on tane zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincirimi yine bu dört zincirli ana yuvaya kapatıp sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle dibine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Hem aşağı meyletmesin hem de yaprağım şöyle sabit dik güzel bir görünüşü olsun. İki tane zincir çekiyorum. Ee, iki zincir çekmemin sebebi buradaki sık iğne arkadaşlar. Onunla beraber üç oluyor. üç zincir de çekince çok kaba duruyor. Diğerleriyle uyumsuz oluyor. Şimdi beş tane buraya üçer zincirden trabzan yapıyorum. Şey tığ battı yapıyorum. üç zincirimi çektim sıradakine. Yine üç zincirimi çekiyorum. Sıradakine bir, iki, üç zincir. Bakın toplamda beş tane tığ battı yine yaptık buraya. dört zincir çekiyorum. Şöyle ters tarafına çevirdim bakın. Bir tane arada bırakıp boşluk, ikincisinin içine kapatıyorum. üç zincir. Düz tarafına döndüm. iki defa tığımı doluyorum. Şey pardon, bir defa tığımı doluyorum. Bir ile başlıyoruz. Her sırada bir dolama artırıyorum bakın arkadaşlar. Şu şekilde yaprağım için özel bir yuva yapıyorum ki trabzanda bu kadar güzel durmuyor. Önceden yana trabzan yapıyorduk yaprak için. Ama böyle yuva yaparsanız daha güzel duruyor bu model. Tavsiye ederim arkadaşlar. Özel trabzandan değil de geri dönüşlü bir yuvarlak yuva olursa Yapraklar daha güzel duruyor. Araya bir zincir, iki defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. iki, iki ve iki. Bakın üç zincirle beraber üç tane trabzan. Araya bir zincir, bir dolama artırıyorum. üç oldu. iki, iki, iki ve iki. Araya bir zincir, tekrar dörde çıkarıyorum. Bir tane artırıp şöyle iki, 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 iki arasını fazla uzatmadan sıkı sıkı almaya çalışıyorum. Bir zincir. Toplamda beş tane dolama olursa altı tane trabzanımız oluyor. Şöyle baştaki zinciri de sayarak yuvanın içine girdim. Şöyle iki, şöyle iki, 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 iki ve son ikiyi de alarak şöyle altıncı trabzanımızı yaptık. on tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Buraya dört zincirli yuvanın içine kapatıyorum. Bakın bu kısma bir tane daha sık iğne yapıyorum ki şöyle yaprağım güzel dursun. Hemen iki zincir. Yine beş tane tığ battı yapıp bu şekilde yaprak yapacağız. Bakın. üç zincirimi çektim. Kapattım. üç zincir. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. Şimdi arkadaşlar beş tane yaptıktan sonra yine aynı şekilde dört zincir çekip bu yuvayı yapacağız. Sonra üzerine bu trabzanlardan oluşan yaprağı yapacağız. Çimeni bu şekilde devam ediyor. Bakın arkadaşlar, böyle yaprak yaparak ilk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıraya, beyaz kısma geçelim. Evet, bakın ilk başlar gibi başlayacağız. Beyaz kısmında bu trabzanın arasını sabitleyerek başladık. Şimdi arkadaşlar bakın biz de aynı şekilde ipimizi tığımıza tutturduk. İlk başlar gibi başlıyoruz. Bu üç zincirli çektiğimiz trabzanın arasına şöyle sık iğne ile sabitleyerek başlıyorum. üç zincir. Bakın birer zincir çektiğimiz için kolayca şöyle trabzanları aralayıp bu şekilde sabitleyebiliyoruz. Bir zincir o işe yarıyor arkadaşlar. bir, iki, üç zincir.
Kenar kısmı zürafalama işlemi yapıyoruz yani. Şöyle her trabzanın arasına girip üç zincirimi kapatıyorum. Şöyle sonuncu bakın aşağı indiğimiz on zincirin de arasına girip bu şekilde sabitledik. Evet, yaprakların kenarını bu şekilde yapıyoruz. Şimdi on zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincir bizim geçiş köprümüz. Bakın arada da üç tane tığ battımız var. İkisini yaprak için yuvaya kullandık. Şimdi yine bu ilk üç zincirden yaptığımız trabzanın arasına sabitledim. üç zincir çekiyorum. Sıradaki trabzanıma. Yine üç zincir. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. İlk sıra yaprakları yaptıktan sonra diğer sıraları gayet rahat böyle seri şekilde yapılır arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir. Sonuncu bu aşağı iniş zincirinin de içine girerek sabitliyorum. Yine on zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi arkadaşlar yaprak olsaydı bu ilk trabzana sabitleyecektik. Fakat e, şimdi ben bunu burada bırakıyorum. Siz devam edeceksiniz. İkinci sıramızı da bu şekilde yaptık. Bakın yaprağın kenar kontürleme işlemi. Şimdi son olan bu üçüncü sırayı da yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi son sıramız için ipimizi tığımıza tutturduğumuzu düşünün. Şimdi ben buraya on zincir çektim geçiş köprüsü olarak ama siz bunu ipi tığda olarak düşünün arkadaşlar. Bakın bu baştaki beyaz yuvanın içine girerek ilk başlarken bu şekilde başlıyoruz. İpimizi tığımıza tutturduk ve bu ilk beyaz yuvanın içine üç zincirden yaptığımız yuvanın içine sabitliyorum. Bu şekilde de köprü boyutunu veriyorum. Geçiş boyutunu aynı beyazda olduğu gibi. Şimdi üç zincirimi çektim. Sıradaki yuvaya giriyorum. Kapattım. üç zincir. Şöyle yuvanın içine girdim. Sabitledim. İpimi güzelce esnettim. Sıkı sıkı böyle zincirimi de çekip bakın kenar zürafalama işlemlerini yapıyorum arkadaşlar. Zincir işlemi olduğu için de kalıp gibi duruyor. Aslında iğne oyasından daha şey kalıp gibi oldu arkadaşlar. Şöyle ütü açısından üç zincirimi çektim. Son artma işlemi olarak yaptığım beyaz kısma da giriyorum. üç zincirimi buraya da sabitledim. on zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen sadece direkt bu beyaz kısma girip sabitliyorum. üç zincir, Şöyle kapattım. üç zincir. bir, iki, üç. Sıradaki üç zincirin içine kapatıyorum. Bakın kenarlarda bu şekilde aynı beyazdakiyle birebir aynı yapıyorum arkadaşlar bu kısmı. Ve yine sona geldik. Bakın bu son beyaz kısma. Buraya da bir tane tığ battı yapıyorum bu şekilde. on zincir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincirimi çektim. Sonuncu yaprağımız için geçiş köprüsü olarak kullandım. üç zincir yuvanın içine giriyorum. Kapattım. üç zincir, üç zincirimi çekip kapatıyorum. Evet, yine sonuncuya geldik arkadaşlar. üç zincir çekip buraya batacaktık ama sabitli olmadığı için burada bırakalım. Şu parmağımdaki ipleri bırakıp hemen modelimize bakalım. Evet, şöyle modelimizi karşıdan bir bakın istedim. Şöyle yakın plan modelimize bakalım. Evet. Modelimiz bu şekilde oldu. Ütülendiği zaman bu ipler biliyorsunuz inceliyor. İncecik olacak, sıcak buharlı ütüyü bu ipler inceltir arkadaşlar o şekilde. Çok hoş ve zarif bir model oldu. Ee, iğne oyasında olan bir model böyle sizler için hazırladım. Şöyle sıra geçidi gibi göstereyim. Bir de şöyle ters halinden, ters tarafın sallantılı haline bakalım. İğne oyasındaki modeli renkleri de çok tatlıydı arkadaşlar. Bu da güzel oldu. Siz istediğiniz herhangi bir renkten yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ben örnek amaçlı bu şekilde sizler için hazırlıyorum. Siz sevdiğiniz hangi renge yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Emekler için beğeni ve yorum yaparak kanalın devamı için destek olursanız sevinirim. Şöyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.